Rastgele yöntemlerle simyacılar tarafından ortaya atılan fikirler artık ölçmeye ve deneysel çalışmalar ağırlık kazandıktan sonra ölçümlerin yorumlanmasıyla sistematik bilgi birikimleri de ne yapmış oldu arkadaşlar? Oluşmuş oldu. Bu kapsamda bazı kanunlar bulundu arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kütlenin korunumu kanunu, diğeri de sabit oranlar kanunu ve katlı oranlar kanunu olmak üzere kimyanın temel kanunları ortaya çıkmış oldu. Arkadaşlar bunlardan ilki kütlenin korunumu kanunu. Arkadaşlar bu kanunu bulan bilim insanı Lavoisier. Arkadaşlar isimler önemli. Testlerde soru olarak geliyor çünkü. O yüzden hangi kanun kime ait onu ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Veya şurada yazıyor arkadaşlar ismi, bakın daha düzgün bir şekilde. Lavoisier tarafından bulunuyor. Lavoisier nasıl buluyor bu kanunu arkadaşlar? Yaptığı işlem çok basit. Basit bir deney yapıyor aslında. Arkadaşlar bir tane cam balon alıyor. Aldığı bu cam balonun içerisine kalay parçaları koyuyor arkadaşlar. Kalay parçaları koyuyor. Tabii kalay parçalarının dışında ne var başka cam balonun içerisinde? Arkadaşlar boşlukta ne var?
Oksijen.
Yani hava var değil mi? Hava var. Boşlukta da hava var. Hava içerisinde de ne var arkadaşlar? Oksijen var. Şimdi içerisine kalay parçaları alıp koyuyor ve ağzını da kapatıyor arkadaşlar. Tartıyor bunu. Tartıyor. Atıyorum 10 gram geliyor arkadaşlar. 10 gram. Daha sonra ısıtıyor bu cam balonu arkadaşlar. Tarttıktan sonra ısıtıyor. Isıtıyor, ısıtıyor. İçerideki havayla kalayın tepkime vermesi bittikten sonra tekrar tartıyor. Yani tekrar bir tartım yapıyor reaksiyondan sonra. Ve bakıyor ki yine 10 gram arkadaşlar. Yani tepkimeden sonra tarttığında bakıyor cam balonun kütlesi yine kaç gram? 10 gram. Bunu birçok bileşik için, birçok tepkime için deniyor. Bakıyor ki arkadaşlar hep tepkimeden önceki kütleler toplamıyla reaksiyondan sonraki kütleler toplamı hep birbirine eşit. Ha diyor ki o zaman kimyasal tepkimelerde toplam kütle ne yapar diyor arkadaşlar? Korunur diyor. Yani kimyasal tepkimelerde toplam kütle daima sabittir. Toplam kütle ne yapmaz diyor arkadaşlar? Değişmez diyor. Veya kimyasal bir tepkimelerde harcanan maddelerin toplam kütlesi Oluşan maddelerin toplam kütlesine nedir diyor arkadaşlar? Eşittir şeklinde yorum yapıyor. İşte arkadaşlar bu kanuna biz ne diyoruz? Kütlenin korunumu kanunu adını veriyoruz. Şimdi örnek üzerinde incelersek arkadaşlar. Atıyorum 7 gram demir aldınız. Arkadaşlar 7 gram demir aldınız. 4 gram da kükürt aldınız arkadaşlar. İkisini tepkimeye sokuyorsunuz. 7 bundan kullanıldı. 4 bundan kullanıldı. İkisinin kütlesi toplamı kaç arkadaşlar? 4 artı 7, 11. Tepkime sonucunda oluşan demir 2 sülfürün kütlesine ne oluyor? Eşit oluyor. <clears throat>
Biz mi çözelim bunu?
Evet arkadaşlar, tabii şurası reaksiyon oku. Şöyle bir sorumuz var. Tepkimeden önceki maddeler, bunlar da tepkimeden sonraki maddeler. Yine kütlelerin olması lazım arkadaşlar. Birbirine eşit olması gerekiyor. Soruyu çözün bakalım. Sizce hidrojenin kütlesi kaç gram olmuş olabilir arkadaşlar?
Hocam ben.
Efendim?
Edirne. Edirne.
Evet, Edirne olacak.
Evet.
Edirne.
Arkadaşlar çünkü burası girenler, tepkimeye giren maddeler. Burası da tepkimede oluşan
Ürünler.
ürünler. Yani biz buna çıkanlar diyoruz veya ürünler de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikisinin kütlesi eşit olmak zorunda. Yani 11,5 artı 9 eşittir 20 artı H2'ye. Arkadaşlar bir şey daha söyleyelim burada. H2'nin kütlesi kaç çıkar buradan arkadaşlar? 0,5 çıkar. Evet arkadaşlar biz bu eşitliği sadece kütleler için yazabiliriz. Yani kütleler için yazıyoruz. Ona dikkat edin. Yani hacimler için aynı eşitliği ne yapamayız arkadaşlar? Yazamayız. Korunma kütle için geçerli, hacimler için geçerli değil. Onu da söylemiş olalım.
Evet, yine şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Alüminyum ve sülfür tepkimeye giriyor. Alüminyum sülfür bileşiğini oluşturuyor. Bize grafik verilmiş. Burada yapmamız gereken şu. Grafikteki değişimlere bakarak harcanan maddelerin kütlesini bulmak. Mesela kükürde bakalım. Başlangıçta ne kadar var arkadaşlar kükürtte? 20 gram var. Bakın 20'den başlamış. Tepkime sonunda kaça inmiş arkadaşlar? 4'e inmiş. Bu şekilde kükürdü takip ederseniz arkadaşlar 4'e. O zaman ben başlangıçta 20 almışım. Tepkime sonunda 4 gram kalmış. Ne kadar kullanmışım arkadaşlar?
16.
Evet, 20
20.
eksi 4. 16 gram kullanmışız arkadaşlar. O zaman kükürtten kullanıldığı miktar ne kadar arkadaşlar? 16 gram. Alüminyuma bakalım. Alüminyumda durum nedir?
9 tane almış.
Evet, 9 gram alınmış arkadaşlar. Bakın. Alüminyumun çizgisi bu. 9 alınmış. Kaça inmiş arkadaşlar?
0'a.
0'a inmiş. Yani alüminyumdan kullandığım miktar ne kadar arkadaşlar? 9 gram.
9.
O zaman alüminyum sülfür bileşiğinin kütlesi ne olur arkadaşlar?
10.
İkisinin toplamı olacak arkadaşlar. Öyle değil mi?
25.
Yani 25 gram olacaktır diyebiliriz. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Cam bir fanus içerisinde yanmakta olan bir mum kısa süre sonra bir süre sonra söndüğü gözleniyor. Şöyle bir fanus düşünelim arkadaşlar. İçerisine bir tane mum koyuyorsunuz. Tabii bu mum yanık. Arkadaşlar yanma sırasında ne kullanılıyor? Oksijen kullanılıyor. Oksijensiz yanma olmaz. Dışarıya ne veriliyor arkadaşlar? Karbondioksit. Evet. Oksijen bitti mi doğal olarak mum da ne yapıyor? Sönüyor. Değişmeyen niceliği soruyor. Bakalım arkadaşlar. Bu mum kütlesi, mum yanıyor arkadaşlar. Eriyecek. O zaman mum kütlesi ne yapar? Azalır. Oksijen kütlesi, yanma sırasında oksijen kullanılmıyor arkadaşlar. Oksijen kütlesi.
Azalır.
O da azalacak. Havanın kütlesi, hava içerisinde oksijen var. Oksijeni tükettiğiniz zaman havanın kütlesi de ne yapar? Azalır.
Arkadaşlar karbondioksit kütlesi yanma gerçekleştiği müddetçe dışarıya karbondioksit veriliyor. O zaman karbondioksit kütlesi ne yapacaktır? Artar.
Artı.
Ama toplam kütle fanus kapalı olduğu için nedir arkadaşlar?
Değişmez.
Sabittir. Yani toplam kütle daima ne yapar? Değişmez diyebiliriz. Bir kaba 3 gram X elementi ile 5 gram Y elementi konuluyor ve ağzı kapatılıyor. Kap bir miktar ısıtılıyor ve tepkime gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani X ile Y tepkime veriyor arkadaşlar. Tabi X'ten ne kadar alınıyor? 3 gram. Y'den ne kadar alınıyor? 5 gram. Arkadaşlar burada şöyle bir ayrıntı var. Bakın kesinlikle doğru olanı soruyor. Şimdi kesinlikle doğru olanı sorduğu için yani şu 3 gram ve 5 gram bitiyor mu bitmiyor mu bilmiyoruz arkadaşlar. Yani 3 gram X almışız ama hepsi tükeniyor mu? Veya 5 gram Y almışız ama hepsi tükeniyor mu? Bununla ilgili bize kesin bir bilgi vermiyor. Bitmiş de olabilir, bitmemiş de olabilir. Yani her iki ihtimalde söz konusu. X elementi tamamen tepkimeye girmiştir diyor. Bununla alakalı bir bilgi yok arkadaşlar. O yüzden kesinlikle doğru diyemem buna. Net bir bilgi yok çünkü. Y elementinin tepkimeye girip girmediğini de bilemem. 8 gramlık bileşik oluşma ihtimali var ama X'in ve Y'nin tamamen tükenirse, biterse 8 gramlık bileşik oluşur arkadaşlar. Kesin bilmediğim için ne kadar tepkimeye girdiğini ona da bir şey diyemiyorum. Tepkime öncesi kaptaki maddelerin toplam kütlesi, tepkime sonrasındaki maddelerin toplam kütlesine eşittir. Yani X'in ve Y'nin ne kadar tepkimeye girdiği bizi ilgilendirmiyor. Toplam kütle, kabın toplam kütlesi daima sabit olmak durumunda. Y'den yine bir miktar artıp artmadığı hakkında net bir bilgi yok. Kesin bir şey söyleyemem. Artmış da olabilir, artmamış da olabilir. Evet, gelelim sabit oranlar kanunu arkadaşlar. Sabit oranlar kanunu Proust tarafından ortaya atılmıştır, bulunmuştur. Proust. Arkadaşlar bu kanunu bulan bilim insanları önemli. Söyleyelim. İtalyan kimyacı Proust. Ne diyor arkadaşlar Proust? O da bileşikler üzerinde birçok deney yapıyor. Bir bakıyor ki arkadaşlar bir bileşiği oluşturan atomların kütleleri arasında basit tam sayılarla ifade edilen sabit bir oran vardır. Bu orana sabit oranlar kanunu denir. Yani Dikkat ederseniz arkadaşlar bileşikler için geçerli bir kanun. Kimin için geçerli bir kanun? Bileşikler için geçerli olan bir kanun. Mesela suyu düşündüğümüz zaman arkadaşlar. Bakın hidrojenin atom ağırlığı 1, oksijen 16. Evet, hidrojenin kütlesinin oksijenin kütlesine oranını yazalım arkadaşlar. M hidrojen bölü M oksijen. Arkadaşlar hidrojenimizden 2 tane var. 2 çarpı 1. Oksijenimizden de bir tane var. 1 çarpı 16. İkisini oranladığımız zaman arkadaşlar 2 bölü 16 yani 1 bölü 8 değerine ulaşırız. Şimdi arkadaşlar örneğin su bileşiğinde bakın hidrojenin kütlesinin arkadaşlar oksijenin kütlesine oranını kaç bulduk? 1 bölü 8 bulduk. 1'e 8. Bunun anlamı şu demektir. 1 gram hidrojenle 8 gram oksijen tepkimeye giriyor demektir. Arkadaşlar her 1 gram hidrojen başına 8 gram oksijen tepkimeye giriyor. 8 ile 1'i toplayın arkadaşlar. 9 gramda ne oluşuyor demektir? Su oluşuyor demektir arkadaşlar. Yani 9 gram bileşik oluşuyor demektir. Bu 1'e 8 oranı hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Hidrojenle oksijen su vermek üzere tepkimeye girdiğinde 1 gram hidrojenle karşılık 8 gram oksijen reaksiyona giriyor. Eğer siz işte tüm bileşikler için geçerli. Sadece suda değil bu karbondioksit, işte glikoz vesaire tüm bileşiklerde bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında sabit bir oran var. Bu oran hiç değişmiyor arkadaşlar. Bu oran dahilinde tepkimeye giriyorlar. Mesela siz hidrojen miktarını 3 yaparsanız arkadaşlar, 1 iken 3'e çıkarırsanız yani kaçla çarpmış oluyorsunuz burayı? 3 ile çarpmış oluyorsunuz arkadaşlar. O zaman kullanmanız gereken oksijen miktarında kaç katına çıkarmak zorundasınız? 3 katına çıkarmak zorundasınız. Yani 24 gramda ne elde edilir arkadaşlar? Ne kullanılmak zorunda? Oksijen kullanılmak zorunda. Yine oluşan bileşiğin kütlesi de otomatik olarak kaç katına çıkar arkadaşlar? O da 3 katına çıkar. Yani 3 çarpı 9 ne yapar arkadaşlar? 27 gram olacaktır.
Eğer siz bunu 5 katına çıkarırsanız arkadaşlar, bundan 5 alırsanız, 5 gram alırsanız 5 katına çıkarmış oluyorsunuz. O zaman oksijenin kütlesi de 5 katına çıkar. Yani 5 çarpı 8 40. Oluşan bileşiğin kütlesi de 5 katına çıkar arkadaşlar. 5 çarpı 9 45 gram. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, şu oranları yaptığınız zaman 3'ün 24'ü oranı, 3'ün 24'ü oranı ve 5'in 40'a oranı arkadaşlar hep 1 bölü 8 arkadaşlar. Yani 1 bölü 8 oranı ne yapmıyor? Değişmiyor. Kimde? Su bileşiğinde. İşte bu kanuna biz sabit oranlar kanunu diyoruz. Sadece bileşikler için uyar sabit oranlar kanununa. Arkadaşlar anlaşılmayan bir nokta var mı?
Hayır hocam.
Sabit oranlar kanunu için ne söylenebilir arkadaşlar? Veya başka bir bileşik üzerinde incelediğimiz zaman mesela demirle kükürdü düşünelim arkadaşlar. Demir ve kükürt demir 2 sülfür bileşiğini vermek üzere tepkimeye girdiğinde demirin kütlesinin kükürdün kütlesine oranı 7 bölü 4'tür arkadaşlar. Bu oran 7 bölü 4'tür. Tabi 7 ile 4'ü toplarsanız kütlenin korunumu kanununa göre kaç gram bileşik elde edersiniz arkadaşlar? 11 gram bileşik elde edersiniz. Siz eğer demir kütlesini iki katına çıkarırsanız arkadaşlar, bakın burayı 2 ile çarparsanız o zaman kullanacağınız kükürdün kütlesi de kaç katına çıkar? 2 katına çıkar. Dolayısıyla oluşan bileşiğin kütlesi de kaç katına çıkar arkadaşlar? O da 2 katına çıkar. Yani 22 gram olur. Eğer 3 katına çıkarırsanız arkadaşlar, yani bakın 7'den 21'e kaç kat? 3 kat. Yine bunu da 3 katını almak durumundayız. 3 çarpı 4 12. Yine oluşan bileşiğin kütlesi de 11 çarpı 3'ten 33 gram olur. Arkadaşlar yine 4 katına çıkaralım. 7'den 28'e kaç kat? 4 kat. Kullanılan kükürt miktarı da 4 katına çıkar. Oluşan bileşiğin kütlesi de yine 4 katına ne yapacaktır? Çıkacaktır arkadaşlar.
Kaç katına çıkarıyorsak eğer aldığımız bir elementi diğerini de o kata çıkarmak zorundayız. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bakın. Oran kaçtı arkadaşlar? 7 bölü 4. Şuradaki orana bakalım. 14'ün 8 oranı. Yine bakıyorum yine 7 bölü 4. Şu bileşik için bakalım. 21'in 12 oranı yine 7 bölü 4. Yine 28'in 16'ya oranı. Yine nedir? 7 bölü 4. Bakın bu oran ne yapmadı arkadaşlar? Değişmedi. Bu oran nedir? Sabittir. İşte bileşik kütlesi kaç olursa olsun arkadaşlar. Demirin kükürde oranı hep aynı çıktı. Biz buna sabit oranlar kanunu diyoruz. Sabit oranlar kanunu için ne söylenebilir arkadaşlar? Sabit oran bir bileşiğin tüm örnekleri için aynıdır arkadaşlar. Değişmez. Az önce anlattım. Demirle kükürt arasındaki oran hep aynı çıktı. Farklı bileşiklerin sabit oranları aynı olabilir. Mesela NO2 bileşiğindeki azotun oksijen oranıyla N2O4 bileşiğindeki azot bölü oksijen oranı aynıdır arkadaşlar. Yani farklı bileşiklerin oranları aynı olabilir. Tabii farklı bileşiklerin sabit oranları aynı zamanda ne de olabilir? Farklı da olabilir. Karbon monoksitteki karbon bölü oksijenle karbondioksitteki karbon bölü oksijen oranı birbirinden farklıdır. Arkadaşlar sabit oranlar kanunun bir tanımı daha var. Bir bileşik kütlece yüzde bileşimi sabittir şeklinde de ne yapılabiliyor? Tanımlanabiliyor. Burada bir uyarımız var arkadaşlar. Sabit oranlar kanunu sadece kimin için geçerlidir arkadaşlar? Bileşikler için geçerlidir. Kesinlikle karışımlara ne yapılmaz? Uygulanmaz. Karışım dediğim ki tuzlu su, işte alkol su, hava gibi sistemler karışımdır. Karışımlara sabit oranlar kanunu ne yapılmaz? Uygulanmaz diyoruz. Şöyle bir soru var arkadaşlar. 28 gram demir alınmış, 12 gram oksijen alınmış. Tepkimeye girmiş, artansız bir şekilde Fe2O3 bileşiği oluşmuş. Demirin kütlesinin oksijenin kütlesine oranını soruyor. Kullanılan demir belli 28. Kullanılan oksijenimiz de belli arkadaşlar 12. İkisini oranladığımız zaman 7 bölü 3 sonucunu ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. 28 gram kalsiyum oksit bileşiğinin 20 gramı kalsiyummuş. Bu bileşikteki kalsiyum kütlesinin oksijenin kütlesine oranını soruyor. Arkadaşlar bileşiğimiz kalsiyum oksit. Toplam bileşiğin kütlesi ne kadar arkadaşlar? 28 gram.
20 gramı kalsiyummuş arkadaşlar bunun. O zaman oksijen miktarı kaç olur?
8.
8 gram. Oksijen miktarımız 8 gram olur arkadaşlar. Bakın kalsiyumu da bulduk, oksijeni de bulduk. O zaman kalsiyumun kütlesini oksijenin kütlesine oranla hemen yazabilirim. Yani 20 bölü 8. 4 ile sadeleştirirseniz ne olur arkadaşlar?
5 bölü 2.
Evet, 5 bölü 2. Arkadaşlar bunu nasıl yorumlarsınız? Bunu şöyle yorumlayabiliriz. 5 gramlık kalsiyuma karşılık her 5 gramlık kalsiyumla 2 gramlık oksijen tepkime verir arkadaşlar. 2 gramlık oksijen tepkime verir. Tabii 5 ile 2'yi toplayın kaç gramlık bileşik oluşur arkadaşlar? 7. 7 gramlık kalsiyum oksit bileşiği oluşur. Arkadaşlar size burada bir soru sormak istiyorum. Sorudan bağımsız olarak. Şimdi 5 gram kalsiyumla 2 gram oksijen tepkime veriyor. 7 gram kalsiyum oksit bileşiği oluşuyor. Peki ben bundan 5'e 2 aldığım zaman, yani 5 kalsiyumdan 2 oksijenden aldığım zaman ikisi de bitiyor. Peki ben bundan şöyle alsam, kalsiyumdan 6, oksijenden 2 gram alsam ne olur?
Hocam kalsiyumdan bir artar 1 gram.
Aferin. Eğer hangisinden fazla aldıysam arkadaşlar, o fazla aldım, yani diğerini sabit tutup diğer elementten fazla alırsam fazla aldığım elementten artar. Çünkü 2 gramla kalsiyum, kaç gram kalsiyum tepkimeye giriyor? 5. Ben 6 almışsam 1 gram kalsiyum ne yapacaktır? Doğal olarak artacaktır arkadaşlar. Yani birini sabit tutar, diğerinden fazla alırsanız o fazla aldığınız miktar tepkime ortamında artar. Evet, şöyle bir soru var arkadaşlar. 12 gram magnezyumla 16 gram kükürt elementi tepkimeye giriyormuş.
Tabi arkadaşlar harcananlar tepkimeyi yazarsanız magnezyumla kükürtün tepkimesinde magnezyum sülfür bileşiği oluşuyor. 12 bundan kullanılıyor. 16 bundan kullanılıyor arkadaşlar. O zaman şu kullanılan miktarı toplarsak 28 gram magnezyum sülfür ne yapar? Bileşiği oluşur diyebiliriz. Yani birinci öncülümüz doğru. Magnezyumun kütlesinin kükürtün kütlesinin oranını nasıl buluruz arkadaşlar? Kullanılan magnezyum belli. 12 bölü 16.
16
Abi ne olur o da sadeleştirirseniz arkadaşlar. 3 bölü 4.
bölü 4.
Yani ikinci öncülümüzde ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Arkadaşlar toplam kütle daima ne yapar zaten? Korunur. O zaman üçüncülümüzde doğru olmuş oldu diyoruz. Şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. 9 gram karbon yakıldığında 33 gram karbondioksit oluşuyormuş. Karbon kiminle yanacak arkadaşlar? Oksijenle. Karbon artı oksijen eşittir karbondioksit. Arkadaşlar süremiz doldu. Bir dahaki derse görüşürüz. Dersi bitirmem gerekiyor. Diğer ders soruyu çözeriz. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Soracağınız bir şey var mı?